Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. iki Ağustos Cuma günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta neler var hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle çift renkli böyle üçlü bardaklar var şu şekilde. Bunların fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, şöyle farklı renk seçeneği var mı diye bakayım. Evet, bir de şöyle aynı renk zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle pirinç süzgeçleri var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada böyle Okyanus'un Lav markasının şöyle e, saklama kapları var arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim. E, fiyatlarını şu anda göremedim arkadaşlar. Evet, e, fiyatını Evet, şunun fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. E, sekiz yüz cc bunlar e, bu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim, erzak kapları var. E, bu şekilde. Bu büyük boy oluyor. E, on kilo, fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Şöyle gri kapaklılar da var. E, bu şekilde arkadaşlar ve daha küçük boyu var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yüz dokuz lira. Ee, ve en küçük boyu var bu şekilde bunlarda. Şöyle kapakları da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların e, doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da Paşa Bahçe'nin desenli şöyle kapaklı saklama kapları var. Bu Hint, e, Hint şöyle göstereyim, ananaslı arkadaşlar. Şöyle de karpuzlu var e, ve şurada e, çilekli. Şu şekilde üçünü göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları ise bunların otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar tane fiyatı bu şekilde. Gayet güzelmiş şöyle. Bunların fiyatı ise altı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bir çıkarayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iç kısmı da bu şekilde gayet güzelmiş. E, fiyatı ise altı yüz yirmi dokuz lira, yirmi sekiz santim çapında bu şekilde bir tava arkadaşlar. Şöyle iç kısmı da böyle tırtırlı zaten şu şekilde. Çok güzel bir tava arkadaşlar bu şekilde. Ee, şöyle iki kenarı da şöyle kavizli. Fiyatı ise dediğim gibi altı yüz yirmi dokuz lira, yirmi sekiz santim çapında. Evet arkadaşlar, burada da yine böyle Ee, yine Emsan markasının tavası var. Ee, bunun da fiyatı dört yüz doksan dokuz lira, yani beş yüz lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Evet, bu da şöyle wok tavası oluyor arkadaşlar şu şekilde. Ee, Bunun da fiyatı beş yüz lira. Bu da e, otuz altı santim çapında. Şöyle derinlik arkada, pardon yirmi sekiz santim çapındaymış şu şekilde. E, şöyle arka kısmını da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle yine saç tavası da var arkadaşlar. Bu hafta Emsan ürünleri gelmiş. Çok güzel böyle. Şimdi onu da bir göstereyim sizlere. Ee, bu da otuz altı santim çapında. Ee, fiyatı ise bunun da ne kadarmış? dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Evet, bu da bu şekilde bir e, saç tava arkadaşlar. Evet, bu da şu şekilde bayağı büyükmüş. Şöyle alt kısmını da göstereyim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Chefs markasının ikili tepsisi var. Ee, bunun da fiyatı üç yüz lira. Ee, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle dolma kapakları var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da yirmi bir santim çapında, fiyatı otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Natural Love'nin şöyle bambu kesme tahtası da var. Şu şekilde bıçak bileyici de şu şekilde köşesinde. Ee, bunun da fiyatı yüz seksen dokuz lira. Ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da büyük salata kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere. Vanetti markasının şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Colarina markasının yedi yüz yirmi cc çapındaki bu şekilde. Bunun da tabii böyle iki farklı kapak rengi var. Fiyatları ise otuz dokuz lira. Ve burada da şöyle daha büyük boyu var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise elli dokuz lira. Bunların da şöyle, e, kapak rengi hem beyaz hem gri var. Ve yine böyle Colarina markasının şöyle üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ee, ve burada da şöyle çok amaçlı mutfak makasları var. Şöyle siyah renkte, fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle, e, masat var şu şekilde. Bunların da fiyatları yetmiş beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle satırlar var arkadaşlar. Şöyle Chefs markasının beş yıl garantili, fiyatı ise yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şimdi böyle e, Chefs markasının ürünleri, et dövme et dövme demiri var. Şu şekilde fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ve burada da şöyle Chefs markası şef bıçakları var. E, Chefs markasının fiyatı yetmiş beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle bıçaklar var. İkili ve tekli olarak satılıyor. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar ikili sebze bıçağı var burada. Ee, yüzme bıçağı olarak geçiyormuş. Bakalım başka şöyle e, mutfak bıçakları, e, doğrama bıçakları, şöyle farklı farklı mutfak bıçakları, böyle farklı bıçak çeşitleri var. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde de çay tabakları var. Seramik oluyor bunlar da. Fiyatları ise yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bunlar da şu şekilde desenleri de. Evet, e, başka rengi yok zaten. Şu şekilde çay tabakları, fiyatı ise yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Çelik ölçülü karıştırma kabı var. Bu da şöyle göstereyim sizlere. E, fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Bu da üç litrelik oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Şöyle buradan da böyle e, sapı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle ölçü kısımları da şöyle iç kısımda oluyor. Evet, fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da şöyle renkli çelik süzgeç var. Bu da bu şekilde e, bir ürün. E, fiyatı ise bunun da yüz yetmiş dokuz lira. Bu da yirmi dört santim çapında. Evet, burada da şöyle La markasının Nes çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve burada da çizgili kavanozlar var. Şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle yine böyle Emsa'nın karnıyarık tenceresi var. Fiyatı ise altı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bakalım bu da e, yirmi altı santim çapında. Evet, bu da bu şekilde e, bir tencere arkadaşlar. Bu da yirmi altı santim çapında. Çok güzel böyle. E, fiyatı ise altı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var Emsa'nın bu şekilde bir tenceresi.
Evet, burada da şöyle e, buz aküleri var. Şu şekilde fiyatları on beş lira ve sürgülü erzak kapları var arkadaşlar. Bunlar böyle büyük olanı şöyle göstereyim. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle sürgülü erzak kapları. Ee, bunun daha küçük boyu var. beş litrelik olan fiyatı seksen dokuz lira ve büyük olanı ise yüz otuz dokuz lira, on litrelik ve beş litrelik olarak var. Ve burada da şöyle sütlükler var. Şefs markasının bu şekilde, onu da göstereyim. on dört santim çapında bu şekilde e, fiyatı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve Şefs markasının şöyle e, sahanı var arkadaşlar. on altı santim çapında, fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira ve böyle küçük tenceresi var. Mini tencere olarak geçiyor. Bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle düdüklü tencere var. İkili olarak satılıyor. yedi ve üç buçuk litre olarak şu şekilde Berlin e, markasının fiyatı sekiz yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar ve kavanoz kapakları var. Onları da göstereyim sizlere. Şöyle kapak renkleri değişiyor, desenleri. Fiyatları ise e, bir lira altmış beş kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da elbiseler var şöyle kadınlar için. Bunların fiyatları yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve kot bol paça şöyle e, pantolonlar var kadınlar için. Fiyatı iki yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var ve kapi erkekler için şöyle kapi e, pijamalar var. Şu şekilde fiyatı seksen dokuz lira ve burada da yine kot pantolonlar var. Ee, bunlar da fiyatları iki yüz altmış dokuz lira. Aynı şekilde galiba ve erkekler için olanlar da var. Fiyatı yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve kot pantolonlar burada da var. Ee, iki yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle baskılı sivitler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise yüz on dokuz lira ve sivitler bu şekilde kadın ve erkekler için olanlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar kadınlar için. Ee, Şöyle erkekler için olanlar şöyle göremedim arkadaşlar. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Ee, bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şort var kadınlar için. Ee, fiyatları altmış dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da araç içi hasırlar var. Fiyatları yüz yetmiş beş lira bir fiyatı var bu şekilde, bunlar set. Ve e, burada da şöyle kot terlikler var. Şu şekilde e, göstereyim. Fiyatları ise e, ne kadarmış? doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar böyle erkekler için ve kadınlar için olanlar da seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde e, bir ürün. Ve bakalım burada da şöyle araç içi file küçük boy var. Ee, bunların şu anda onun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Ee, ve burada başka şöyle sandaletler var. Erkekler için ve kadınlar için. Şöyle kadınlar için e, şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların iki yüz lira bir fiyatı var. S M markasının yapay sarmaşıklar var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Uyku tulumları var. E, fiyatları ise ne kadarmış? dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve şöyle erkekler için çift tokalı terlikler var. S M fiyatı bunların da aynı şekilde iki yüz lira ve katlanır. Şu şekilde bir de kapı var. Şöyle şort e, erkekler için fiyatları ise yetmiş dokuz lira ve burada da şöyle katlanır temizlik seti var. E, fiyatı ise üç yüz seksen beş lira. E, şöyle havlular var. El havlusu şöyle fiyatı yirmi dört lira elli kuruş ve yüz havluları var. Şu şekilde fiyatları elli beş lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle P V C koltuk koruyucular var. Şu şekilde arkadaşlar fiyatları otuz dokuz lira ve burada da araç içi file organize var. Fiyatı yüz dokuz lira ve koltuk arkası cepli organize var. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Ve araç içi e, şöyle ipi var. Şu şekilde e, doksan yedi lira elli kuruş ve burada da file lastik var. Fiyatı iki yüz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle araç içi bardaklık var. Fiyatı seksen dokuz lira ve çöp kovası var. Fiyatı ise altmış beş lira bir fiyatı var. Kavanoz, kapak, kapaksız kavanozlar var. bir litrelik fiyatı on üç lira. Ee, orta boylar on iki ve en küçük boylar ise on bir lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da E, bel desteği var şu şekilde. Fiyat ise elli dokuz lira e, bir fiyatı var ve burada da motosiklet sırt çantaları var. Şu şekilde fiyatları ise e, dokuz yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve güneşlik var. Fiyatı ise kırk dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle e, yüzen hava araçları fiyat yüz dokuz lira ve çantalı tır araçları var şöyle ve doktor tamir setleri var doksan dokuz lira ve bebekler var fiyatı iki yüz kırk dokuz lira ve ışıklı şöyle köpükler var. Şöyle fiyatları ise yüz on dokuz lira ve araç içi tamir seti varmış. Evet, e, bu da bu şekilde galiba. Evet, e, fiyatı altmış dokuz lira ve e, Tentra'nın denge goldları var. Gondolu fiyatı yetmiş beş lira ve burada da ilk Magnes füze seti var. Fiyatı yüz yetmiş beş lira ve burada eğlenceli şekiller var. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Mega çubuklar var. iki yüz parçadan oluşuyor. Fiyatı yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da Morilla'nın şöyle nevresim seti var arkadaşlar. Çok güzel desenleri gerçekten de. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Bunlar çarşaf, iki adet yastık. Bu şekilde e, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve böyle pike takımı var. Onu da göstereyim. Çift kişilik iki yüz doksan beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bir adet çarşaf yastık kılıfı bu şekilde. Bunlar da e, çift kişilik baskılı pike ve burada da şöyle e, çift kişilik pike var. Bunun, e, pardon, şöyle bunun fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Bunun da fiyatı iki yüz doksan beş liraymış. Ve fon perdeler var şu şekilde arkadaşlar. E, fiyat yüz otuz dokuz lira. E, bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle iki farklı e, renk seçeneği. Şöyle. E, ve burada da tül perdeler var. Şöyle iki farklı, şöyle iki desenli. E, fiyatı seksen dokuz lira ve burada da yine böyle fon perdeler var. Bunların da fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada böyle kilim varmış. E, fiyatı yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Boyutunu göremedim. E, ve burada da farklı bir desende olanı var arkadaşlar. Şöyle iki farklı deseni var. Burada da yine E, perde var. Şöyle e, görselde olduğu gibi bir adet yüz kırka iki yüz altmış santim çapında. E, fiyatı üç yüz elli dokuz lira ve koltuk örtüleri var. Bunda böyle iki farklı deseni var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve burada da plaj hasırları var. E, fiyatları yüz dokuz lira bu şekilde. Bunda tabii böyle farklı renk seçenekleri var. E, ve piknik hasırları da var. E, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Jakarlı şöyle plaj havluları var. Fiyatı yüz doksan beş lira. Ve lastikli çarşaflar var. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Ee, şöyle bebek nevresim takımları var. Fiyatları ise e, yüz altmış dokuz lira. Ve masa örtüleri var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle dokuz parçadan oluşan böyle kaplar var arkadaşlar. Evet, bunun fiyatını şu anda göremedim. E, yorumlar kısmında yazarsanız söylerim. E, bu da bu şekilde bir ürün, dokuz parçadan oluşuyor. Ve burada da şöyle kaşıklık var. Hem gri hem e, bu şekilde pembe renkte. E, bunu da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.